Merhaba sevgili seyirciler, hoş geldiniz. Tekrardan Fatih Selçuk'la birlikteyiz. Bugünkü konumuz İzmir suikastı. Yıllarca çok kez tartışılıp konuşuldu, hatta kaç kez kitaplar yazıldı falan. Bu sefer de biz bu konuyu ele almak istiyoruz Fatih Hocam'la. Fatih Hocam, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Fatih Hocam, İzmir suikastı nedir ve sonuçları neler olmuştur?
Evet, şimdi geçen 10 dakikalık videolarda Cumhuriyeti kurmuştuk.
Hı hı,
Sonra Terakkiperver Fırka'dan bahsetmiştik. Kronolojik gidecek olursak bunun bir sonraki ayağı herhalde İzmir suikastı olması gerekir.
hı hı,
Aslında bazı tarihçiler bu konuyu milli mücadeleye kadar götürüyorlar. Aslında bir ittihatçılık içi bir hesaplaşma olarak da görmek mümkün bu mevzuyu.
hı hı.
10 dakika içerisinde özetlemeye çalışalım.
Peki.
Bildiğiniz gibi Kurtuluş Savaşı başlamadan önce İttihat ve Terakki ülkeyi yönetiyordu ve savaşın ardından liderleri yurt dışına gitmişlerdi. Peki bu mücadeleyi kim yürütecekti? Enver Paşa'ya soracak olursak rivayet odur ki bu işi yapsa yapsa Sarı Paşa yapar demiş.
Hı hı. Sarı Paşa dediği kim oluyor isim olarak?
Tabii bunu Sarı Paşa işte Mustafa Kemal Paşa oluyor.
Hı hı.
Tabii bunu belgelendirmekten uzağız ama böyle bir söylenti olduğunu kaydedelim. Gerçekten de bu mücadeleyi Sarı Paşa dedikleri Mustafa Kemal Paşa yönetecek. Sonuca bakacak olursak İttihat ve Terakki içerisinde daha önce bulunmuş, İttihat ve Terakki içerisinde faaliyet yürütmüş, orada yetişmiş belki de Mustafa Kemal Paşa ve onun arkadaşları tarafından yürütülen bir mücadele oldu milli mücadele.
Hı hı.
Peki Enver Paşa ve arkadaşları neredeydi? Çok büyük bir kısmı, yani baş kısımlar yurt dışına gitmişlerdi. Fakat onu takip eden kişiler yine milli mücadelede Mustafa Kemal Paşa'nın yanında bulunmuşlardı.
Evet.
Nasıl görüyorlardı peki Mustafa Kemal Paşa'yı? Bana soracak olursanız, ki Erik Jan Zürcher de bunu söylüyor, Mustafa Kemal Paşa'yı Enver Paşalar geri dönene kadar milli mücadeleyi yürütecek ve daha sonra Enver Paşa geldiği zaman kaldığı yerden devam edecek bir hikaye aslında bu onlara göre. Yani Mustafa Kemal Paşa bir emanetçi konumunda.
Hı hı.
Böyle düşünen Enverciler var. Fakat mücadeleyi Mustafa Kemal Paşa kazanıyor. Enver Paşa ülkeye geri dönemiyor biliyorsunuz. Talat Paşa işte şehit ediliyor. Said Halim Paşa aynı şekilde, Cemal Paşa aynı şekilde, sonra Enver Paşa aynı şekilde ve Mustafa Kemal Paşa bütün bu mücadelenin tek lideri olarak zafere ulaşıyor.
Fakat Mustafa Kemal Paşa'nın liderliğinden memnun olmayanlar var. Hala mecliste dahi memnun olmayanlar var.
Hı hı.
Hatta 1923 yılında Mustafa Kemal Paşa meclisi tamamen kendisi şekillendirmiş olmasına rağmen hala içeride bir muhalefet var. Bunlar Mustafa Kemal Paşa'nın yakın çevresi, yani İttihatçıların B takımı diyebileceğimiz Rauf, Enver, özür diliyorum, Rauf, Kazım Karabekir, Refet, Ali Fuat gibi isimler daha sonra muhalefete kayacaklar zaten. Mustafa Kemal Paşa'nın etrafında olmalarına rağmen. Bu muhalefet Terakkiperver Fırka olarak 1924 yılının Kasım ayında kurulacak.
Hı hı.
Bir önceki videoda bahsetmiştik. Şeyh Said isyanından sonra bu muhalefet tasfiye edilecekti. 1925 yılının Haziran ayında Terakkiperver Fırka'da şubeleri kapatılacak ve siyasi hayatı son bulacaktı. İşte bu memnuniyetsiz insanlar, yani Terakkiperver Fırka içerisinde bulunan milletvekillerinden bazıları Mustafa Kemal Paşa'yı öldürme planı yapacaklar. Nedir bu plan? Ankara'da uygun bir yerde Mustafa Kemal Paşa'nın vurulması.
Hı hı.
Fakat bunu yapamayacaklar. Uygun bir ortamı yakalayamayacaklar. Daha sonra Mustafa Kemal Paşa Anadolu turu yapacak. Haziran ayında, 1926 yılının Haziran ayında Batı Anadolu'daki turu fırsat bilerek bu tur sırasında öldürmeyi planlayacaklar Mustafa Kemal Paşa'yı. Kim bunun isimler, onlardan bahsedelim hemen. Ziya Hurşit, milletvekili, bizzat Atatürk tarafından milletvekili yapılmış hırslı bir kişilik.
Hı hı.
Yanında işte Çopur Hilmi, tetikçi, Lasya, tetikçi, İzmir'de Sarı Efe Edip, Ayıcı Arif Bey, eski milletvekili Mustafa Kemal Paşa ile Samsun'a çıkanlardan birisi, albay. Ankara valisi. Bunlar hep beraber bir plan yapıyorlar. Plan şu: Mustafa Kemal Paşa'yı 1925 yılından itibaren öldürmeyi planlıyorlar. Fakat İzmir'de en son nihai olarak karar kılıyorlar 1926 Haziran ayında. Mustafa Kemal Paşa Batı Anadolu turu yaparken 14 Haziran günü İzmir'e uğrayacak. Plan Kemeraltı'nda, İzmirliler burayı bilirler. Kemeraltı'nda, Kemeraltı Camii'nin yanında bir polis karakolu var. Oradan dosdoğru giderseniz Konak Meydanı'na çıkarsınız. O yol boyunca otomobil Basmane'den gelip konağa giderken otomobil o virajda yavaşlayacak ve hemen polis karakolunun orada, bugün orada gömlekçi ve bir tane aktar var karşılıklı. Oradan tarayacaklar Mustafa Kemal Paşa'nın otomobilini ve o kaos anında Konak Saat Kulesi'nin orada limana doğru koşarak Giritli Şevki adlı bir teknecinin teknesiyle Sakız Adası'na kaçacaklar. Teşkilat bu. Yani plan bu.
Fakat Mustafa Kemal Paşa İzmir'e beklenenden bir gün geç gelecek. Sebebini bilmiyoruz.
Hı hı.
Bir gün geç geldiği için Giritli Şevki teknesinde bekliyor. Nerede bu adamlar? Hani kaçıp geleceklerdi. Şu anda şu dakikada gelmeleri lazımdı. Gelmediler. Acaba deşifre mi oldular? Diyerek kendisini kurtarmak için valiliğe gidiyor ve itiraf ediyor. Biz bir suikast planı yaptık. Ben de bunları kaçıracaktım. Benim plandaki rolüm bu. İfşa ediyorum. Benim bir suçum yok vesaire vesaire. Ve Mustafa Kemal Paşa'ya derhal haber veriliyor valilik tarafından. Olağanüstü bir durum. İzmir'de suikast planı açığa çıkmış. Hükümet Başkanı İsmet Paşa'ya da haber veriliyor. Derhal İstiklal Mahkemeleri İzmir'e gelecekler. Polis zaten hemen haberdar edilip tutuklamalara başlıyor. Gaffarzade Oteli'nde Ziya Hurşit, tetikçilerin başı, silahlarla beraber yakalanacak. Çopur Hilmi, Laz Ziya, bunlar da aynı şekilde Ragıp Oteli'ydi yanlış hatırlamıyorum. Ragıpzade Oteli'ydi. Orada yakalanacaklar. Sarı Efe Edip İstanbul'da yakalanacak. Yani suikastçı teşkilat yakalanacak.
Hı hı.
Ve İstiklal Mahkemeleri İzmir'e gelerek bunları yargılamaya başlayacaklar. Aslında olay bu. İstiklal Mahkemeleri İzmir'e geliyorlar ve bugünkü opera binası Konak'ta, o zamanki Elhamra sinemasında burada mahkemeyi kuruyorlar ve bu isimler yargılanmaya başlanıyor. İlk yargılamalarımız suikastla ilgili yargılamalar. Burada gerçekten de suikastçılar suikastlerini itiraf ediyorlar. Fakat hükümeti devirmeyi ve anayasayı ortadan kaldırmayı reddediyorlar. Biz böyle bir hedefimiz yoktu, biz öldürüp kaçacaktık diyorlar. Mustafa Kemal Paşa da yüzleşiyor bu kişilerle. Yani beni neden öldürmek istediniz diye soruyor mesela Ziya Hurşit'e. Ziya Hurşit açık sözlü bir insan. Paşam evet sizi öldürmek istedik fakat mukadderat başaramadık. Şu an bu konumdayız diyerek suçunu itiraf ediyor. Yani bu suikast yargılamaları aslında çok çetrefilli değil. Hemen suçları sabit bu kişiler. Ziya Hurşit tam o bugün gevrekçi var. Bir gün Ahmetciğim İzmir'e gelirsen orayı bir gezdireyim.
Hı hı. <clears throat>
O gün o gevrekçinin olduğu noktada idam ediliyor. Tam o dört yol ağzı karakol önü. Çopur Hilmi, Laz Ziya bunlar Konak Meydanı'nda Saat Kulesi'nin orada idam ediliyorlar. Fotoğrafları hala var. Sarı Efe Edip çok soru işareti bulunan bir isim. Mahkemede diyor ki benim hizmetlerimi niye göz önünde bulundurmuyorsunuz? Sarı Efe Edip'in hükümetin adamı olduğunu söyleyenler de var tarihçiler arasında. Yani bu suikastı ortaya çıkartacak bir işte devletin adamı gibi söyleyebiliriz. Oraya bir soru işareti koyalım. Neticede o da idam ediliyor.
Hı hı.
Bu şekilde bu iş kapanacak. Ama İstiklal Mahkemeleri aynı zamanda ikinci bir mahkeme daha üstlenecek. Bu da Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın eski üyelerinin yargılanması. Suikast'ın tamamen bu isimlerle ilişkili olduğu düşünüyor. Çünkü Ziya Hurşit eski bir Terakkiperver milletvekili.
Bu partiyle suikastin bağdaştırılmasına uğraşıyor İstiklal Mahkemeleri. Bunu birazcık soruşturuyor aslında.
Hı hı.
Hatta Kazım Karabekir, Rauf Orbay. Rauf Orbay zaten yurt dışına kaçıyor bu mevzuyu duyunca. Kazım Karabekir, işte Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele bunlar tutuklanıyorlar. Hatta İsmet Paşa dahi bunları engellemeye çalıştığı halde İstiklal Mahkemelerinin tehdidiyle karşılaşıyor. Yani İstiklal Mahkemeleri çok üstün bir konumda bu noktada. Ve Terakkiperver Fırkalı eski paşaları mahkemeye getiriyorlar İzmir'e. Burada bunların yargılamaları yapılıyor. Aynı zamanda Terakkiperver Fırka ile beraber eski İttihat ve Terakki'nin, hatırlar mısın? Sen şimdi kitabında yazdın Karakol Cemiyeti.
Evet.
Başında kim vardı? Kara Kemal.
Evet.
Daha önce bunlar kimlerle irtibatlıydı?
Kara Vasıf, Kara Vasıf.
Kara Vasıf ve Kara Kemal.
Ama evet başrol şeyi unutma, Kara Vasıf.
Mesela Atatürk'ün Şişli'deki evinde Kara Kemal'le mesela İsmail Can Bolat görüşmeler yapıyorlar.
Evet.
İsmail Can Bolat kimdi? İttihat ve Terakki'nin eski Emniyet Genel Müdürü.
Evet. Şey mi diyorsun, Samsun'dan 6 ay önce Atatürk'ün evinde Şişli'de gizli ayırdı seçki.
Tabii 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 oradaki görüşmelerde bulunuyor bu insanlar.
Hı hı.
Bunlar eski İttihatçılar. Mahkeme bunları da suikastla ilişkili bularak tutukluyor. Bununla da kalmıyor.
Hı hı.
Özür dilerim. Kara Kemal tutuklanmıyor. Kara Kemal firar. Cavit Bey, İttihatçıların eski Maliye Bakanı Cavit Bey. Mesela eski Milli Eğitim Bakanı İttihatçıların aynı şekilde Yusuf Paşa vardı. İsmini yanlış hatırlamıyorsam. Bunlar İttihat ve Terakki'nin eski üyeleri tek tek tutuklanıyorlar ve aslında bu mahkeme milli mücadeleden Cumhuriyete kadar süren süreçte İttihatçılarla bir hesaplaşma haline geliyor.
Hı hı.
İsmail Can Bolat 10 yıl hapse mahkum edilecek.
Hı hı.
Maliye Nazırı Cavit Bey idam edilecek. Kara Kemal yakalanmak üzereyken intihar edecek. Diğer pek çok eski Terakkiperver Fırkalı isim idam edilecek. Yalnız Kazım Karabekir, Ali Fuat Paşa, Refet Bele gibi Atatürk'ün eski yakınları beraat edecekler. Rauf Orbay yurt dışına kaçtığı için kürek cezası yani hapis cezasıyla cezalandırılacak. İsmail Can Bolat 10 yıl hapis cezası alacak ama itiraz edecek. İtiraz ettiği için o da idam edilecek. Mahkemenin genel durumu yani sonucu bu. Mahkemenin zaten işleyiş tarzı bir hesaplaşma gibi. Yani suikastten ziyade şunu soruyorlar. Neden gidip bir parti kurdunuz? İşte İttihat ve Terakki içerisindeki rolünüz neydi? Efendim Halk Partisi varken başka bir partiye ne gerek vardı? Gibi gibi.
Terakkiperver ve İttihatçılarla hesaplaşan bir mahkeme oluyor. İkinci mahkeme İzmir'de.
Hı hı.
Böylelikle İttihatçılık, yani Mustafa Kemal Paşa'nın liderliğini kabul etmeyen İttihatçılık tamamen tasfiye ediliyor. İzmir suikastinin sonucu bu aslında. Muhalefetin, açık muhalefetin tasfiye edilmesini sağlayan bir süreç. Plan gerçek mi? Gerçek. Atatürk'ü gerçekten öldürmek istemişlerdi.
Doğru.
Bu suikast temizliğinden 26'dan sonra zaten bir sonraki videomuzda herhalde bununla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nin artık gerçek manada evet bir tek parti rejimine doğru gittiğini göreceğiz.
Serbest Cumhuriyet Fırka.
İstanbul'daki muhalefetin Ankara'ya karşı artık daha yok olduğunu göreceğiz. Bu suikast böyle bir kırılma anı ama gerçek bir plan. Atatürk'ün canına kastettiler. Evet, neticesi bu oldu. Bir muhalefet temizliğine gitti yani.
Ya şey konu olarak şunu da bakabiliriz. Hani Mustafa Kemal de biraz böyle İzmir suikastini neden olarak kullanıp Terakkiperver Fırkası Partisi'nin üstüne bayağı bir gitmiş.
Siyaset bu yani, öyle oldu, evet.
Tabii tabii bir siyasi düşünde ama şu da var yani. Savaştan çıkıyorsunuz, milli mücadeleden çıkıyorsunuz, cumhuriyeti koruyorsunuz. Yani hani orada hep birlikte bir tek yumruk olup ülkeyi kalkındırılacak haldeysen hani gerçekten neden muhalefet ediliyor?
İşte İttihatçılarda şu var.
İşte biraz İttihatçıları deli psikopat İttihat.
Mustafa Kemal Paşa'yı emanetçi olarak görüyorlar. Yani
Peki o geri çekilse bile kim alacak ki? Onunla lideri kim mesela?
işte Enver kalmamış, öbürleri kalmamış ama mesela Terakkiperver Fırka'nın programını Cavit Bey yazıyor büyük oranda.
Evet.
Eski İttihat ve Terakki Maliye Bakanı Cavit Bey. Cavit Bey'in suikastla bir alakası yok. Bunu bütün tarihçiler söylüyor zaten.
Hı
Suikastla bir alakası olmadığı halde idam ediliyor. Örneğin Kara Kemal. Kara Kemal çok kilit bir isim. İstanbul'daki eski İttihatçıların resmen kilit adamı yani. Kara Kemal'in tasfiyesi burada çok önemli bir şey.
hı.
Ayıcı Arif Atatürk'ün çok yakın arkadaşı olmasına rağmen bu suikasta gerçekten plana katılmış. Hatta Rauf Beylerin dahi haberleri oluyor bu suikasttan. Yani öğreniyorlar bunu. Bu dedikoduyu duymamak imkansız. Zaten komplo teorisi buradan ortaya çıkıyor. Devlet dahi bunu duymuştur muhakkak ki hani ona göre bir önlem almıştır tarzı tarihçiler arasında.
Atatürk bir gün geç gidiyor yani.
Evet, öyle yorumlar da var tabii ki. Yani bunların belgesi olmaz zaten. Ama şu var, sonuca bakalım. Başarısız bir suikast, zar attılar.
Hı hı.
Başarılı da olabilirdi, öldürebilirlerdi. Kaybettiler ve sonucuna katlandılar. İktidar da bunu tabii ki muhalefeti mahkemeye çıkarmak için birazcık da kullandı. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın üyelerini. Bu isimler siyasetten silinecekler artık. 1930'lara kadar aktif bir şekilde, hele Kazım Karabekir polis gözetiminde tamamen. Yani devlet arşivlerinde çok sayıda rapor var bu konuda. Polis gözetimi bunları çok takip etmiş uzun süre. Hatta İnönü döneminde Kazım Karabekir meclis başkanı olduğunda dahi polis bunu izlemiş. Öyle söyleyeyim ben size.
Yani bu isimler 26'dan sonra düzenli olarak izlenecekler.
Hı hı. Peki Fatih abi çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Hayır, şu an için yok. Yani yeterlidir diye düşünüyorum. Çok detaya giremedik. Bazı isimleri de böyle verememiş olabiliriz.
Hı hı. Ama güzel bir özetleme oldu diye düşünüyorum.
Ama hatları anlattık. Özet olsun istedik.
Açıklan.
Zaten videonun konsepti o. Özet olarak aktarmaya çalıştık yani.
Hı hı. Peki teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.